Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi e, akvaryumlarda böyle bir son durum nasıl oldu onları bir size göstereyim istedim. Her şey çok güzel. E, bitkiler e, serpilmeye, büyümeye devam ediyor. Bunu da şöyle bir karşıdan da göstereyim size bu akvaryumu. Gayet güzel. Hiçbir sıkıntı yok. İşte biraz balık eksiğim var bu akvaryumda. Ee, onu da beklediğim balıklar gelirse e, onları da eklemesini yapacağım. Ee, daha önceden de söylemiştim. Koi erkek kılıçla e, ay kılıç dişi bekliyorum. Onların siparişini verdim. Onlar geldiğinde ekleme yapacağım buraya. Allah nasip kısmet ederse bir şeyler deneyeceğiz. Bakalım olacak mı, olmayacak mı? Ee, bu arada lepistesler ufak ufak böyle yavrulamaya başladılar. Ee, ve iç, içine de iki üç tane de normal e, düz dişi attım. Burada e, çünkü eski beslediğim türlerden e, metaller vardı. Bunları yavrularını birkaç tane öyle kendime ayırmıştım. Ama bunlar da aralarında kırık çıkanlar, yani tam e, böyle istediğimiz o metallerden değiller yani. Kırık çıkanları böyle ufak akvaryuma, buradaki aşağıdaki akvaryuma ayırmıştım. Ondan sonra e, bu akvaryum düzeltince içinde tabi balık kalmadı. Çünkü onun buradakileri biliyorsunuz, buradaki akvaryuma aktardım. Bu tetra gruplarını. Her neyse onları da oraya koydum. Kalsın, herhangi bir sıkıntı olarak maksat görüntü olsun. Pandalar yine grup halinde takılıyorlar. Betalar bizim yadigar burada. Bu biraz rahatsızlandı arkadaşlar. Bayağı böyle bir sıkıntılı bir dönem geçirdi ama Allah'a çok şükür toparladı kendisini. Ee, burada da yine diğer betamız.
Bunu bugün, şimdi ben bunları böyle dönüşümlü olarak sırf burada beslemiyorum tabi. Ee, sürekli burada kalmıyorlar. Ama e, benim takip ettiğim kadarıyla şöyle söyleyeyim. Hani tam beslenemiyorlar. Çünkü burada dişilerim vardı. Hani şöyle örnek vermek gerekirse burada dişilerim vardı mesela. Ee, hiçbir sıkıntı yokken e, hayvanları takip ediyorum e, tabii. E, öldüler. Ama dediğim gibi takip ettiğimde hani hayvanlarda sanki biraz böyle hani büyüme hiç olmadı. Ee, hani nasıl söyleyeyim, yani beslenemediklerini hissettim ben. Ee, ve sürekli de aynı şekilde e, bunu hep böyle takip ettiğimde büyük akvaryumlarda betaların güzel beslenemediğini, e, bu benim nacizane kendi fikrim. Belki sizler e, çok güzel uzun zaman betalar beslemiş olabilirsiniz. E, her yiğidin yoğurt yiyişi ayrıdır hesabını düşünüyorum. Ben betaları böyle ufak akvaryumlarda e, veya fanuslarda beslendiğini gördüm ama he, şey şöyle bir şey var. Mesela e, cama cam akvaryumlarda ufak biraz mesela elli santimlik veya e, o, o tarz bir akvaryumlarda yine besleniyorlar, yine ürüyorlar. Ama e, böyle bitkili büyük akvaryumlarda belki de bu benim şansım. Hiçbir şey diyemem. Güzel beslenemediklerini düşünüyorum. Onun için e, benim diğer mesela burada şimdi burası biraz soğuk olduğu için e, buradaki akvaryumlardan çıkarttım bunları. Normalde bu akvaryumlarda kalıyorlar. İşte kış, hava soğudu falan diye böyle bir şey yaptım. Bunların içinde kalıyorlar. Ha, bunlar da e, mesela gün aşırı, şöyle söyleyeyim. Bir gün bu betayı akvaryumun içine saldıysam, ki bugün bunu saldım bir e, takribi iki saat falan oldu yeniden tekrardan buraya koyalı. Hat, e, iki, ertesi gün bunu salıyorum mesela. Hatta şöyle bir şey yapalım. E, bunu koyduk. Diğerini koyduk akvaryuma. Bunu salalım. Biraz bu dolansın. Gel Yadigar gel. Senin sokağa çıkma yasağın doldu. Şimdi şeyden dolayı elim sıkışıyor. Çıkartamıyorum. İçindeki pisliği de akvaryuma boşaltmak istemiyorum.
Hadi bakalım. Sen biraz dolaş akvaryumda. Yani bu şekilde böyle salıyorum. Ee, bir gün o, bir gün o dolaşıyor. Ondan sonra gelelim bu akvaryuma. Bu akvaryumda Monte Carlo'lar maşallah coştular arkadaşlar. Hatta burada biliyorsunuz şurada yol vardı. Şöyle köprünün üzerine giden ve şurada da yani yol tamamıyla kapandı. Ee, daha önceden de söylemiştim. Yani tohumlar yine oraya, e, tohumları ekerken oraya yine gelmiş. Birkaç tane orada çıktı falan demiştim. Yani bunlar iyice coştular. Şimdi e, daha sonra onun da videosunu çekerim. Çünkü bu akvaryumda bir temizlik, bir budama yapacağım. O zaman bu yolu da açmış olurum. Ee, o yolu açıp şurada köşede e, bulunan boş yere belki ekebilirim. Ondan sonra yol tamamıyla kapandı. Burada e, mesela böyle evin üstündeki yer, biliyorsunuz bunu dört parça yapmıştım. Ama şu an iki parça gibi gözüküyor. Yani bir sıkıntı yok. Zaten bunda böyle olacağını e, biliyordum. Böyle bu şekilde olacağını biliyordum. <clears throat> Buradaki betamız da gayet güzel. Bunu da aynı şekilde yapıyorum. Yani e, yemliyorum. Yemini yediğini gördüğümde tekrardan akvaryuma salıyorum. E, bir gün öyle, bir gün öyle. Yani onları da orada pek mağdur etmek istemiyorum. E, hatta bunun şelaleyi de çalıştırayım. Onu da bir görün. Bunu da sürekli şelaleyi de çalıştırmıyorum yani. Çünkü seyrederken çalıştırıyorum. Boşuna çalışmasının bir anlamı yok diye düşünüyorum. Bu akvaryumda da dediğim gibi her şey çok güzel. Akvaryum oturdu. Gayet bitkiler sağlıklı, balıklar sağlıklı. Şuraya e, şu an burayı ben mesela biraz böyle eşelesem, kassam içinden acayip böyle hani e, şaşırılacak derecede şey çıkacaktır arkadaşlar. Katil salyangozlar. Şimdi buranın kumu biraz daha ince. E, ondan dolayı galiba hep oraya gömülüyorlar. Ara sıra şurada mesela bir, e, balıklar siyah e, kumları oraya aktarıyorlar. Ben de onları çekiyorum. O zaman e, acayip içinden şey çıkıyor. Katil salyangozlar çıkıyor. Gömülüyorlar oraya. Dediğim gibi bu akvaryumda her şey çok güzel.
Balıklar hemen oraya toplandılar. Sanki böyle yem falan diye düşünerek toplanıyorlar. Yani seyretmesi gerçekten çok zevkli. Şimdi böyle hani bu bir tamamıyla bir şaka nispet gibi olmasın. Ben çayımı alıyorum, oturuyorum karşısına. on numara bir seyir keyfi oluyor. Ben akvaryumdan gayet memnunum. Ee, birçoğu insandan olumlu cevap aldım. Ondan sonra e, beğenmeyenler muhakkak vardır. Ama akvaryum gayet güzel oldu. Hiçbir sıkıntısı yok. İnşallah daha da güzel olacak. Çünkü bitkileri kısa bir zaman sonra hafif bir budama yapacağım. Monte Carlo'lar burada coştu. Şuralarda. Ee, onlara bir budama yapacağım. Bir şekil vereceğiz. Yani elimizi çekersek akvaryumdan perişan olacak. Mesela daha önceki videolarımda da bir videomdan da diğer akvaryumun bayağı bir kötü olduğunu söylemiştim. Çünkü o bu akvaryuma geçiş yapılacaktı. Onun için hani onun o tarz bir akvaryuma dönüştürmemeye çalışıyorum. Burada da mesela bakın böyle bayağı bir yol kapandı. Artık yol mol gözükmüyor yani. Burada iyice coşlar. Bunlar kesinlikle budamaya yapılması lazım. Yani son durum bu arkadaşlar. Her şey çok güzel elhamdülillah. Ee, maşallah demeyi unutmayın lütfen. Ben biraz böyle <laughs> nazar konusunda e, böyle biraz tedirginim. Güzel veya çirkin benim hoşuma gidiyor. Ee, herkesin kendine göre zevkleri ve düşünceleri var. Bu benim hoşuma giden bir akvaryum. Akvaryumlar. Maşallah derseniz sevinirim. Yani şimdilik bu kadar. Yani son durumumuz bu. Her şey çok güzel elhamdülillah. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.